Siz şimdi bana bir anlatır mısınız? Gençlik aşısının dolgudan farkı nedir?
Şimdi gençlik aşısında hyaluronik asit var, dolgularımızda da hyaluronik asit var. En çok kafa burada karışıyor ama e, yapısal olarak birbirinden çok farklı moleküller.
Evet.
Gençlik aşılarında kullandığımız hyaluronik asitler birbirine bağları olmayan ve bulunduğu yerde hacim oluşturup yükselti sağlayabilecek ürünler değiller. Ve içeriğindeki diğer eser elementler, koenzimler, peptitler, vitaminlerle beraber cildi besleyen, leke açan, dolaşım hızlandıran, antioksidan görev yapan ürünler. Onların işlevi bu. Cildi bir yerde yükseltip bir boşluğu doldurabilecek güçleri yok. Amaç bu o değil ve o derinliğe de kullanamıyoruz zaten. O derinliğe kullandığımızda, dolgu yapmak için indiğimiz derinliğe kullandığımızda ürünün e, faydası maalesef yok. Onun verilmesi gereken belli bir seviye var. O yüzden de asla bir dolgu gibi hacim yaratmaz. Yüzde bir değişiklik yapmaz. Hizmet edeceği tek amaç cildimizin daha iyi görünmesidir. Uzun vadede bütün bu antioksidan etkileri ve besleyici etkileri sayesinde kolajen sentezini tetikledikleri için ciltte minik bir lifting ve iyileşme hali mutlaka görülecektir cilt altı bağ dokusunda. Ama dolguyla yapabileceğimiz bir lifting işlemini gençlik aşısıyla yapmak mümkün değil.
Mümkün değil. Saliha Hocam, eee, çok kıymetli bilgiler paylaştınız yine bizlerle. İyi ki geldiniz. Çok çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.